Ağlamıyorsun değil mi?
Mutluluktan ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. İkinizin de gözü birbirinizden başkasını görmüyor.
Ona baktıkça büyüleniyorum. Sevdiğim kadının izi var her parçasında. Onun kadar güzel, onun kadar tatlı, akıllı. Hala canım acıyor.
Allah Allah.
Kadar çabuk kurudu değil mi anne? Ateşi de hemencecik yaktı.
Çok iyi geldi Sahra'ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nihayet Esaret dizisi yeni bölümünde Orhun sonunda Yekta'nın yerini buldu. Ancak Orhun'un Sahra'yı kurtarması kolay olmayacak. Ne yazık ki Yekta Orhun'a yine tuzak kuracak. Melek Sahra korkusuzca Yekta'nın önüne çıktı ve sen benim babam değilsin dedi. Sahra Yekta'yı babası olarak istemiyor. Güçlü Sahra için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Orhun Yekta'ya bu savaşı asla kazanamayacaksın dedi. Yekta sık sık sadece kendi düşündü ve Sahra'yla Hira'yı hayatını tehlikeye attı. Bu nedenle Yekta Orhun'u kontrol etmek ve Orhun'un aslında Hira ve Sahra'yı düşünmediğini kanıtlamak istedi. Yekta Orhun'dan bir karar vermesini isteyecek. Yekta Orhun'un Sahra ve Hira arasında seçim yapabileceğini veya hayatını seçebileceğini söyleyecek. Hepimiz biliyoruz ki Orhun hayatı pahasına Sahra'yı ve Hira'yı koruyacak. Yekta hiçbir zaman Sahra'nın değerli babası olmadı ve asla Sahra'nın babası gibi davranmadı. Yekta Sahra'nın kafasına iki kez silah doğrultacak, ne kadar psikopat olduğunu göstermiş olacak. Orhun ise Yekta'ya son vermeli. Orhun Zerrin'in ne yaptığını da öğrenmeli. Benim gibi siz de düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Zerrin ve Yekta'dan nefret edenler lütfen videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Gürbüz de o bir tarafta Aziz'i diri diri gömdü. Aziz'in Elif'e veda ettiği sahnede kalbimiz ezildi diyebilirim. Aziz Elif'in kendini suçlamaması ve çok fazla üzülmemesi için Elif'e gülümseyerek baktı. Aldığımız bilgilere göre Orhun Zerrin'in ne yaptığını öğrenecek. Ayrıca Afife Hira'yı Orhun'la barışmak için kullanacak. Afife Hira'yla konuşacak ve Sahra'yı torunu olarak kabul edeceğini söyleyecek. Afife Hira'yı Sahra'nın torunu olduğunu bilmediğini çoktan söylemişti. Zerrin Yekta'dan ihtiyacı olan parayı alamadı. Zerrin Orhun'un neyi bilip neyi bilmediğini de merak ediyor. Defne ve Zerrin yaşanan talihsiz olay nedeniyle Orhun ve Hira'yı ziyaret etmek isteyecek. Defne ise kolyeyi Orhun'a iade etmek isteyecek.
Orhun hastanenin resimlerini görünce Zerrin'i gördü ve Orhun Zerrin'in bileğini ve görüntüde bir kadın olduğunu fark etti. Bu bilezik Zerrin'e verecek ve bakalım Zerrin'in Orhun'un gazabından kurtulacağı sahneler kolay olacak mı? Peki arkadaşlar, sizler dizinin gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.